Zikir hitamına erdiği zaman ismi, yani Celal ismi Celal usulü sırlandığında, biz bitti demiyoruz biliyorsunuz. Sırlandığında e, meydancı dede sırlandı şuradan anlaşılıyor. Allah Celle Celaluhu, Allahu Ekber azam kebira velhamdülillahi hamden kesira fe subhanallahi bukreten ve asila ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala cemil enbiyai vel murselin ve alihi velhamdülillahi rabbil alemin. Başka yerde duyduğunuz ismi Celal usullerinde bunlar var diye bunlar başka yere ait gibi düşünmeyiniz. Yani Mevlevi'de de böyle. Bu anlaşıldığı zaman meydancı dede iki eliyle meydan tesbihini kendine çekerek topluyor. Herkes bıraktı tesbihi. Meydancı dede sağdan soldan çekerek topluyor. Koluna katlıyor, ayağa kalkıp niyaz ediyor, baş kesiyor. Geri geri çıkarak meydan tesbihini ortadan kaldırıyor. Sonra kısa bir sure okunuyor.